Ve o beklenen süper kahraman geldi arkadaşlar. Recep İvedik. Tek kaşlı Recep'imiz bugün pijamaskelilerden. Burada 5 tane kertenkele, tamam mı? 5 tane baykuş kız ve 5 tane kedi çocukla kapışacak. Hadi bakayım şu güzel beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaş başladı arkadaşlar. Recep bakalım tek başına ne yapacak? Evet, Recep tek yumrukla pijamaskelerin işini bitiriyor. Harika dövüşüyor Recep. Abicim burada o kadar çok pijamaskeli var ki ama sayıyı yükselteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi 5'e 5'leri yendi. O zaman şöyle yapalım. Pijamaskelerin sayısını 20'ye çıkartalım arkadaşlar. Her karakter 20 tane gelsin. Haydi bakayım. Görmüş olduğunuz gibi Recep yine yerinde. Arkadaşlar bu sefer 20 tane kertenkele, 20 tane kedi çocuk, 20 tane baykuş kız var. Bakalım Recep'i devirebilecekler mi? Savaş başladı. Recep hemen baykuş kızdan yana kullandı hakkını. Evet. Her tarafını sardılar. Recep'i ortaya aldılar şu anda pijamaskeliler. Aman yarabbi. Olamaz. Demek ki neymiş? Recep'i harcayabiliyorlarmış. O zaman Recep'in sayısını ne yapalım biliyor musunuz? 5'e çıkartalım. Bakalım ne olacak. Ve Recep de 5 tane oldu. Bakalım arkadaşlar buradaki pijamaskeli kardeşlerimize karşı ne yapacaklar? Evet. Pijamaskeliler bu sefer bayağı zorlanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Aman kedi çocuğu hemen hallettiler. Pardon, baykuş kızı kertenkeleyi de hallettiler. Kedi burada ortaya aldı. Abicim Recep bayağı güçlü çıktı ha. O zaman biri gitti. Biri gitti. Oy arkadaşlar, pijamaskelerin sayısını 250'ye çıkartıyorum. Haydi bakayım. Arkadaşlar pijamaskeliler çok kalabalık oldu. Ama Recep de bir o kadar güçlü. Bakalım Recep ne yapacak? Yine baykuş kız. Burada bir tane Recep kedilerin arasına daldı. Burada bir tanesi de kertenkelenin arasına daldı. Recep'in işi şu saatten sonra çok zor arkadaşlar. Bu pijamaskeliler adamı döverler. Adamı yiyirler bunlar. Ben size söyleyeyim. Abiciğim. Bir dakika. Recep'lerden biri düştü. O bu da düştü. Abi demek ki bunların gücü çok karışık arkadaşlar ya. Oradaki Recep'ler de gitti. Burada iki tane kaldı. Ama yine de helal olsun. Recep maçı alırsın. Hadi koçum be. Hadi dayan be. Hadi be. Türk süper kahramanımız Amerikalı pijama askerlere karşı bakalım ne olacak. Oy arkadaşlar artık bir şey demiyorum ya. Recep bence çok güzel dövüştü. Eyvah tek kaldı. Vay canına, çok güzel bir savaştı. Helal olsun. Şimdi güzel bir oyuna geçiyoruz. Örümcek Adam geliyor. İşte arkadaşlar bugün yine Örümcek Adam'layız. Yapıştıracağız. Gideceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Şimdi iyi yukarıdan bir tane adam atladı ya. Evet biz de aynı yere gidiyoruz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Umarım öldürmezler beni. Şimdi çabuk oy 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 inmemiz lazım. Acele acele acelemiz var. Acelemiz var. Acelemiz var evladım. Çabuk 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 çabuk. Şuraya in lan. Şu neymiş? Al şunu. Abi şuraya çık hemen çabuk. Kaçtı adam.
Al canım sen bir öl. Ha canım benim. Ne oldu, öldün mü? Ay kurban olurum. Kıyamam sana. Evet bombalarım. Benim adım Bombacı Mülayim. Bir dakika. Şuradan. Ama niye çıkamıyorum? Yukarıdan yukarıdan vuracaktım herkese halbuki. Yok mu oğlum bir şey burada? Nasıl olur lan? Aha. İç. Yapıştır. Oh. Aha dur. Orada sağlık kiti mi var? Nereden geliyor lan bu ses? Öl artık da. Allah Allah. Ben çok güzel adam öldürürüm diyorum. İnanmıyorlar. Abiciğim çık bakayım oraya. Hadi ben sizi gözetleyeyim canlar. Tabii kapı sesi geldi ama. Nerede? Aha. O kimdi lan? Aman dur dur dur. Çık şuraya ya. Evet. Kim o arkadaşımız? Piyasadaki herkesi alırım. Haydi bakayım gönder gelsin. Adam istiyorum. Adam istiyorum. Adam istiyorum. Haydi koçum Ali Kemal. Çabuk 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 çabuk. Aç şunu artık ya. Eyvah bizden bir kişi gitmiş ölmüş mü? Ya da oyunu bıraktı şabalak. Neyse. Şunu alın oğlum biriniz. İçelim pampa.
Adam var lan burada. Nerede o çakal? Kaç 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 kaç. Adam değilmiş ya. Tavukmuş, ben de adam sandım. Vay arkadaş. Haydi haydi haydi, çabuk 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 çabuk. Ne verdin? Al şunu. Bunu değiş abi şununla. Başka? Ya da bunu al ya, boş ver. Burada bir cacık yok. Evet, burada bir halt yok ya. Bizim burayı terk etmemiz lazım. Bizim adamlar her şeyi yemiş bitirmiş. Vallahi her şeyi yemiş bitirmişler. Biz de adam vuralım diye yardıralım, iyi mi? Neyse şimdi şu silahların yerini bir değiştir. O ne lan? Sen mi attın? Ya biraderim niye böyle şeyler yapıyorsun? Çıldırdın mı? Neyse şunları alalım. Bol bol mermi lazım bana. Başka? Başka bir halt yok. Hadi gidelim hadi. Haydi haydi haydi, bir dakika lan şunu kapat. Aman. Sizle mi uğraşacağım ben? Gelin hadi gelin. Şöyle bir haritaya bakalım. Gel babacığım gel. Ya bu bizim eleman ölecek şimdi, tamam mı? Ondan sonra uğraş dur. Şurada adam var galiba.
Aha. Ahan da ahan. Nerede lan bu adam? Neredesin? Az evvel sesler vardı. Nereye gitti bu adam? Allah Allah. Neyse. Başka adam yok. Ver babacığım. Neyse gidelim artık. Oo, nereden geldi o? Nereden sıktı birader? Biri sıktı ama. Evet, bu gitti. Haydi koçum. Lan oğlum. Koş, adamı vuruyorlar, koş.
Kim sıkıyor lan? Bir ses geldi buradan. Çekil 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 çekil. Bana keskin nişancı lazım. Keskin nişancı. Keskin nişancı vardı. Kimdeydi o ya? Ha, şuradaymış. Yes. Haydi bakayım aslanım. Ya da bu dursun ya. Koş. Ama bombalar nasıl işe yaradı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Mükemmel işe yarar benim bombacıklarım. Ver bomba. Yok mu? Evet. Safe zone'a gidelim. Resmen arkadaşlar yargı dağıttık ya. 14 kişiyi öldürdük. Lan şunları da açayım ben. Lan oğlum bir kere de bir şey ver ya. Ne varmış burada? Aha şunu alırım. Bunu at. Ya da al şunu. Al şunu al. Tamam. Başka? Neyse geç. Benim elemanlar gene beni bıraktı kaçtı. Koş. Yardır babacım koş. Koş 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 koş. Evet, var mı adam? Şu yana bakayım. Şöyle bir ayar çekelim. Aha.
Yersin böyle. Ah be. Hadi. Haydi. Allah kahretsin. Tüh be. Hiç çıkmayacaktık, yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet. Adamlar bizi iyi aldılar yani. Hadi koçum, alırsınız bu maçı. Beni bırakın. Lan iki kişi var aslında, alırsınız onları ya. Haydi haydi haydi.
Oğlum oradan değil, soldan gelecekler. Soldan soldan. Aman ya. Bari beni alın beni. Gerçi kurtaramazsınız da. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adamlar beni indirdi. Bizim çocuklar bakalım maçı alabilecekler mi? 16 adam kalmış. Evet, 16 tane adam kaldı. Tüh. Son anda beleşe öldüm. Şimdi çok da güzel silahım vardı. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Aha. Adam var aşağıda. Beni vuranlar, vurun şunu. Lan adam yukarıya kaçtı, yukarıya. Nereye gitti? Aha. Aha, arkadan yedi. Evet, bizim şabalaklar tuzağa düştüler. Beni vuran adamlar onları temizledi. Haydi koçum. Aa, bir türlü vuramıyor ya. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, bizim eleman vuramadı. Bizim eleman güzel dövüştü. Ayımma. Nerede bu adamlar? Evet, bu adamlar yok. Bakayım. Kurtarabilir misin? Kurtaramazsın. Neyse. Sıkıntı yok. Aşağıda kılıç vardı aslında, alsan. Haydi koçum, kılıç kılıç. Oğlum solda kılıç var ya. Ama bu da ölüme gidiyor yani. Büyük ihtimalle ölecek. Büyük ihtimalle ölecek. Evet. Kay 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 kay. Ya arkadaş, kılıcı niye almadın? Boşu boşuna gitti, boşu boşuna geldi. Burada yumurta falan da yok yese, güçlense. Sağlık için hiçbir şey yok. Evet, şu anda son iki adam mı? Haydi bakalım. Alırsın bu maçı. Son adamlar. Son bir kişi kaldı galiba. Arkadaşlar maçı alacağız mı? Alacağız gibi. Gir oğlum alana. Nereye giriyorsun? Gir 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 gir.
Ya solda bir yerde adamlar. Ha, oradan çıkabilir diyorsun. Neyse bakalım. Soldan ses geliyor. Aha. Buldu adam arkadaşlar. Ah. Alana gir, alana. Son adam. Son adam haydi. Güzel yerdesin. Konumun süper. O ağacın arkasından çıktı, sola doğru geçti. Eyvah, alan onda. Lan oğlum ne yapıyorsun? Adam sağında bir kişi zaten lan. Vur şunu. Ya vuracaklar şimdi ya. Bir adam kaldı. Ah arkadaşlar, şansa bala maçı verdim yani. Aha geliyor. Kılıcıyla geliyor. Dön arkanı dön. Lan oğlum adam solunda ya. Evet arkadaşlar, şabalak ya. Şapşal.